Evet, merhabalar. Bu videomuzda beraber Python'da fonksiyonlarımıza, sınıflarımıza nasıl dokümantasyon oluşturabiliriz? Bunları görmeye çalışacağız. Şimdi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bununla ilgili ben bir yazı yazmıştım. Create Documentation for Python Codes diye Medium üzerinde yayınlamıştım. Bunu referans alacağız daha çok. Şimdi dokümantasyon dediğimiz olay nedir? Hemen şöyle hızlıca bir giriş yapalım. Datetime'ın altından datetime'ı çağırıyorum ve diyelim ki bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bunun için Python shell'ine ihtiyacımız olduğunu belirtmekle beraber help fonksiyonunu kullanıyoruz. Ve içerisine istediğimiz class veya fonksiyonu verdiğimiz zaman o argümanın dokümantasyonunu bize veriyor ve burada aslında bir şablon var diyebiliriz. Bir özet. Bunu birazdan göreceğiz. Burada fonksiyonun ne işe yaradığı detaylı bir açıklama. Ardından bize verilen parametreler diyelim. Yani hangi parametreyi alıyor, ne dönüyor vesaire. Help fonksiyonu sayesinde ilgili objenin dokümantasyonuna ulaşabiliyoruz. Bunu aynı zamanda string olarak da alabiliyoruz. Bunun için de doc attribute'unu kullanmamız gerekiyor. Datetime, özür dilerim. Doc dediğimiz zaman bunu string olarak da az önce bize dönen help fonksiyonundan dönen dokümantasyonu bir string olarak da alıp değişkene atabiliyoruz. Bu biraz daha şeyde işimize yarıyor olabilir. Mesela gelen argümanlara göre özel formatlayıp da bir şeyler yapmak istediğimiz zaman, yani mesela bir hata mesajı gibi bir şey döneceğiz. Bunu formatlamak istediğimiz zaman bu işimize yarıyor. Biraz daha ileri seviye diyelim. Yani aslında çok bir <laughs> özelliği yok ileri olmasının, kullanıma göre böyle çok spesifik yerlerde işimizi görebilir. Şimdi bir hello metodu oluşturuyorum. Bir name alıyor ve bir sembol alsın. Ardından bize ne dönsün? Name artı sembolü dönsün. Bunda tekrar help fonksiyonumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tahmin ettiğimiz ve beklediğimiz gibi bize bir şey dönmüyor. Bunu oluşturmanın Python'da bir yolu var. 3 tane tırnak, yani 3 quotation içerisine istediğimiz string yazdığımız zaman bu bizim dokümantasyonumuz oluyor. Kısa bir şekilde dokümanı böyle oluşturabiliriz. Bu dokümanın belirli bir stili var. Olması gereken şablon, daha doğrusu olması gerekenden ziyade nasıl diyebiliriz? Herkes tarafından beklenen bir şablonu var. Öncelikle ilk satırda özet satırı gelmeli. Yani bu fonksiyon kısaca ne yapar? Mesela diyelim ki işte ismi İsim ile sembolü birleştirir dedik. Ardından detaylı bir açıklama, yani fonksiyon tam olarak ne yapar gibi bir şey diyebiliriz. Parametre olarak gelen name değişkeni ile sembol değişkenini birleştirir ve return eder dedik. Daha sonra bizden parametrelerin açıklanması beklenir. Mesela name dediğimiz zaman birleştirilmesini istediğimiz isim diyebiliriz. Ardından aynı şekilde sembolü açıklayabiliriz. İsmin sonuna gelmesini istediğimiz işaret, rakam ve benzer artık her neyse. Ardından ne return ettiğini söyleyebiliriz ve name artı sembol return eder. Bu şekilde bunu açıklayabiliriz. Yani bu şablon, bu template bizden daha doğrusu insanların ortak düşüncesi uygun olan bir şablon diyebiliriz. Özet satırı, detaylı bir şekilde açıklama, ardından parametrelerin açıklanması, daha sonra da neyi return etti. Şimdi bizim birkaç farklı doküman stilimiz var. Bu stiller Google Style, NumPy Style, Restructured Text dediğimiz bir stil, Epytext dediğimiz bir stil daha var. Ben buradan genelde Google Style'ı kullanıyorum. Yani benim hoşuma giden diyeyim. Şunu şuradan kopyalayalım. Bununla ilgili birkaç tane daha farklı stil var. Bunlara bir link vardı. Tam hatırlamıyorum. Bulabilirsem paylaşırım. Oradan erişebilirsiniz diğer linklere. Şimdi bunları yaptığımız zaman özet kısmı aynı şekilde name artı sembol döner diyebiliriz. Ardından buraya detaylı açıklama diyelim. Bu kısımda argümanların neler olacağı. Mesela name hangi tipte gelecek? Bir string tipinde gelecek. Ardından birleşecek isim diyebiliriz. Sembol diyelim. Tekrar ne gelecek? String gelecek. Birleştirilecek sembol diyelim. Return olarak da bize ne return edeceği? Buraya da name artı sembol diyoruz. Bu sayede bu arada tuple'sa buraya işte sallıyorum. Name artı sembol, sembol artı name vesaire bu şekilde devam eder. Devam edebiliriz daha doğrusu. Kısaca bu şekilde bu dokümantasyon oluşturma olayını. Biliyorum aslında 4-5 dakikalık bir konu, kolay gözüküyor ve harbiden de kolay bir şey. Yani 3 tane tırnağın içerisine bunları yazmak. Bunlar çok önemli oluyor. Maalesef ben de biraz geç fark ettim. Şu an çalıştığım kurumda Bir proje geliştiriyorum ve benden sonra projeye dahil olacak veya benden alıp bunu geliştirmesine devam edecek insanlara faydalı olması için neredeyse bütün fonksiyonların ne işe yaradığını yazmaya çalışıyorum. Ve maalesef pataküte yazıyordum. Sonra bu stilleri vesaire öğrendikten sonra buna göre bir ne denir, imla kuralları mı diyeyim, yani yazımımı buna göre düzenlemeye başladım. Yazdığım yerleri değiştirdim. Umarım faydalı olur. Böyle bir konuyu sizinle paylaşmak istedim. Yazıya da videonun linkinden ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.